Merhaba, ben Tuğçe Tellioğlu. Yaklaşık 7-8 aydır yaşadığım kol ve boyun ağrılarım sebebiyle ve parmaklarımdaki uyuşma sebebiyle en sonunda artık ameliyat olmaya karar verdim. Boynumdaki ağrı artık inanılmaz şiddetlenmeye başladı. Elimde uyuşmalar, kolumdaki ağrılar ve kol hareketlerim ciddi şekilde kısıtlanmaya başladı. Şimdi kol hareketimi göstermem gerekirse bunu çok rahat bir şekilde böyle kullanabilirken bu kolumu şu kadar bile çok zor götürebiliyorum. Tutamıyorum, hatta havada direkt indirme ihtiyacı duyuyorum. O yüzden artık ameliyat olmaya karar verdik.